Odalar Birliği'ndeki görev yaptığı sıra içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman yeni parti kurmuştu. Bir gün odaya geldi rahmetli. Dedi ki yeni bir parti kuruluyor. Kurulan partinin ismi işte AK Parti. Sayın Recep Tayyip Erdoğan da partinin başına geliyor. Dedik yasak var. Yasak herhalde büyük ihtimalle kalkacak dedi. Ayrıntıları anlattı. Bana dedi Genel İdare Kurulu üyeliği ve bölge temsilciliği verdi Sayın Tayyip Erdoğan. Ne dersiniz dedi. Bir on kişilik bir grup topladı. Şu andaki iş adamları arkadaşlarımızdan. Herkes sırayla işte bu partinin iyi olacağı görüşü hakim oldu. Ben girersem siz de benden beraber girer misiniz dedi. Evet, sizden beraber oluruz dediler. Ve Mehmet bu yetkiyi alarak Ankara'ya gitti. Fakat daha sonra değişik nedenlerle bu şeyin içerisine girmedi, oluşumun içerisine. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız ya Başbakan son döneme göre o ilk seçimlerde son güne kadar Mehmet Bey'in milletvekili olmasını istedi. Ama bir şekilde Mehmet çok siyaseti dışında kalmak istedi. Kendi yerine il başkanlığı da Asabil Tanrıverdi öğrendi, önerdi. Fakat Asabil de değişik nedenlerle daha sonra kabul etmeyince Rıfat Bey İl başkanı olarak o partiyi Maraş'ta kurdu. Böyle bir süreç yaşandı. Önemli olan şuydu, kurum siyasetin dışına tuttu. Kim parti şeye gelecekse onu karşıladı ve dolayısıyla kurumun güçlü olmasını sağladı. Ticaret ve Sanayi Odası bir çekim merkezi oldu.